Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine günlerden aşure günü arkadaşlar. Piyale'nin aşuresini görünce bu sefer de bunu deneyim istedim. 4-6 kişilik servis önerisidir diyor. Net 225 gram diyor. Hemen paketin arkasını çevirelim. Hazırlanışı da 3,5 su bardağı suya poşetin tamamını boşaltılır. Orta ateşte karıştırılarak 20 dakika kaynatılır. Pişirilen aşure kaselere boşaltılır, soğutularak servis yapılır diyor. Şöyle içindekileri de yaklaştırayım. Daha detaylı bilgi isteyenler videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Besin öğeleri 100 gramına göre arkadaşlar. Şöyle enerji, yağ, karbonhidrat, doymuş yağına bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım bakalım. Şimdi ocağımızın altını açalım. 3,5 su bardağı suyumuzu tenceremize koyalım. Aşuremizi de ilave edelim. Şimdi karıştırarak kaynamaya bırakalım. Aşuremiz kaynıyor. Bu şekilde arkadaşlar 20 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz.
Mis mis de kokuları gelmeye başladı.
Evet, mis mis de o. Şöyle bir güzel kaynıyor arkadaşlar. 20 dakika daha kaynasın bakalım. Pişmeye yakın da içerisine siz elma, işte incir, kayısı falan da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bizim evde böyle fındık vardı. Biraz fındık ilave edeyim. Kuş üzümü ilave edeyim.
Güzel bir aroma lezzet versin. Karanfil ilave edeyim. Şöyle de arkadaşlar kabuklarını soydum. Sıcak suda beklettim. Biraz da şöyle badem ilave edeyim ki böyle bol bereketli olsun. Minik kuzucuğa da şifa olsun inşallah. Şöyle de karıştıralım. 5-10 dakika daha kaynatalım. 20 dakika sonunda arkadaşlar artık aşuremiz olmuş demektir. Şöyle de görüyorsunuz muhteşem güzel bir kıvamı oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Servis kaselerine boşaltıyoruz. Siz dilediğiniz kaplara, aşure kaplarını da arkadaşlar boşaltabilirsiniz. Ben hemen şöyle pratik olsun, bizim evde zaten hemen tüketileceği için iki büyük kaseye şu şekilde paylaştırıyorum. Üzerinin süslemesini de arkadaşlar evde hangi malzemeler varsa dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biz böyle susam, çörek otu seviyoruz bolca. O yüzden hemen şöyle serpiştiriyorum. Hindistan cevizi. Şöyle bahçemizin narlarından da arkadaşlar çok olmamış ama pembe pembe yine bir lezzet, aroma, narsız. Ben üzeri aşure sevmiyorum arkadaşlar narsız olunca. Narlarımızı da koyduktan sonra şöyle arkadaşlar evde kuru yemiş, tabii Çorumlu olunca gelenle gidenle kuru yemişimiz eksik olmuyor. Sağ olsunlar, hepsinin keselerine bin bin bereket olsun. Şu şekilde şunları da şöyle süsleyelim.
Bu arada da güzel oldu.
Evet. Şu şekilde tuzsuz kajuyla da arkadaşlar diğer geri kalanları süsleyelim.
Ve aşuremizin son haline gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım hepinize fikir olmuştur, hoşunuza gider. Çok vakti olmayanlar için, çalışanlar için hatta ya da acil bir misafiriniz geldi, pratik lezzet arayanlar için ideal bir tarif arkadaşlar. Bunlar da tabii ki evimde, mutfağımda yaptığım tarifler, sunumlar yanında pratik lezzetler de hoşumuza gidiyor. Deniyoruz. Memnun, mutlu kalınca da, hoşumuza gidince de sizlerle de paylaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle de yakından göstereyim. Vallahi muhteşem oldu arkadaşlar. Siz evinizde neler varsa artık hangi malzemeler varsa dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz, içine katabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Hepinizin evlerinden sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Hoşça kalın.